Bu yolda kendisine başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcısı olsun.
Evet. Sevgili dostlar, tabii şu an ara koridorlarla birlikte yaklaşık vakfımızda bir 1000'e yakın kardeşimiz var. Cumartesine hazırlık yapacağız. Her bir birey çarpı 10. 1000 çarpı 10 eşittir 10.000. Nasip olursa cumartesi günü Beylikdüzülüleri SKM merkezimizde 10.000 kişiyle ağırlayacağız Allah'ın izniyle. Evet. Tabii ben çok sağ olun. Tabii ben başta değerli büyüklerimize, sonra evvela hanımlara, annelerime, kardeşlerime, gençliğimize ve teşkilatımızın her bir kademesindeki kardeşime. Tabii burada teşkilatımız dedim, aklıma bir şey daha geldi. Lütfen şunu yapalım. Buradan her bir kardeşime sesleniyorum. Kucaklayıcı, sevgi dolu, muhabbet dolu bir bakış ile birbirimize sımsıkı sarılalım. Bakınız, hayatı kısa vadede irdelemek, kısa